Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Büşra Dumanoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğuk hava eşliğinde, rüzgar sesleri eşliğinde sizlere video çekiyorum. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama bir uğultu dışarıda, inanılmaz derecede rüzgar var. Ve bence tam bu havaya uygun müthiş bir videoyla sizlerin karşısına geldim. Bu videom nedir? Tam da soğuk havalara uygun harika bir video. Çünkü bugün benim kanalımın yıldızı bu gördüğünüz güzel katı meyve ve sebze sıkacağı. Philips'in Viva Collection'dan olan katı meyve ve sebze sıkacağı arkadaşlar. Bugün kanalımın yıldızı kendisi harika işler çıkartıyor. Neler yapıyor? Dediğim gibi katı meyve ve sebzelerin suyunu harika bir şekilde sıkıyor ve bizlere servis ediyor. Hem de en kolay ve en pratik şekilde. Mesela bu nedir? Şöyle örnek vermem gerekirse biliyorsunuz ki dışarıdan aldığımız meyve ve sebze suları çok fazla sağlıklı olmayabiliyor. Ama evde kendimizin ürettiği, yani Philips'in bu sıkacağıyla üreteceğiniz meyve ve sebze suları son derece sağlıklı oluyor diyebilirim. Hem çocuklarımız için hem bizler için. Çocuklar okuldan gelince hemen onlara sağlıklı sebze ve meyve sularıyla onlara güzel öğünler çıkartabilirsiniz. Onların sevmediği birçok sebze ve meyveyi suyunu sıkarak onlara meyve suyu gibi içirebilirsiniz. Hem onların hiç farkında olmadan diyebilirim. Bizler için de çok güzel ara öğünler oluyor. Sağlıklı ve besleyici oluyor. Kahvaltılarımızda bile kahvaltının yanında tüketebileceğimiz harika meyve ve sebze suları çıkartabiliyoruz bu cihazla, bu güzel cihazla. Şimdi ben tabii videodan hemen önce ayarladım neler sıkacağımı. Hem sebze sıkacağım, sebze suyu sıkacağım hem de meyve suyu sıkacağım. Bunları meç edip yani karıştırıp da sıkacağım. Sizlere zaten neler sıktığımı göstereceğim. Çok faydalı, çok da besleyici meyve ve sebzeler o zaman gelsin. Fazla vakit kaybetmeden hemen şimdi kameramı elime alıp daha da size cihazı yakınlaştıracağım ve bu sebze ve meyve sularını hep birlikte sıkacağız ve birlikte nasıl sonuçlar elde edeceğimizi göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada armut, elma ve mandalina hemen soydum sizlere. Meyve olarak bunları sıkacağım makinamda. Burada brokolim var, kereviz sapım ve kereviz yapraklarım var. Ben sebze sularına mutlaka ama mutlaka kereviz sapı koyuyorum. Havucum var, salatalığım var ve altlarda kalmış olan pancarlarım var. Gördüğünüz gibi pancar mutlaka koyun derim. Harika oluyor.
Gördüğünüz gibi bu güzellik de benim katı meyve sıkacağım arkadaşlar. Zaten birazdan hepsini nasıl temizleniyor, nasıl oluyor hepsini anlatacağım. Çalışmasını hemen çalıştırdığım zaman şu şekilde bir sesi var. Biraz gürültülü ama bu da harika verim alabileceğinizi ve kesinlikle çok güzel bir şekilde sıkacağının bence göstergesi diyebilirim. Şimdi hemen başlayalım. Burada da bir tanesine meyve, bir tanesine sebze sıkacağım. Bardaklarım var. 2 tane bardağa koyacağım ve başlayalım o zaman. Hemen çalıştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sebze sularım burada sıkılmış durumda. Bütün brokolim, gördüğünüz gibi pancar, kereviz sapı, salatalık, havuç hepsini sıktım ve buradaki ölçü kabına, bardağına hemen sıkıyor ve şu güzelliği var arkadaşlar. Bunu özellikle sizlere söylemek istiyorum. Tezgahınıza bu bardağı çektiğiniz zaman damlatma yapmıyor. Nasıl yapmıyor? Hemen şu ağzını, musluğunu, musluk gibi olan yere ters çevirdiğiniz zaman hiçbir şekilde buradan akma yapmıyor gördüğünüz gibi. Sağlık deposu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu için ömrünüz uzasın. Yani gerçekten müthiş bir şey. Hemen bunu sebze olarak seçtim. Sebze bardağı olarak seçtim. Yeşil üstü olduğu için niyeyse bunu seçmek istedim. Hemen bardağıma bu mis gibi karışımımı döktüm. Harika bir şey. Gerçekten harika bir şey. Görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakın. Müthiş. Gerçekten müthiş. Şimdi bu sebzeyi de meyveye de geçelim.
Meyve suyum da hazır. Yine bunu da bardağa boşaltalım. Bu kirazlı bardağıma hemen koyuyorum. Gerçekten muhteşem sağlıklı bir... Ay, döktüm. Yani bunu yapmasaydım gerçekten bu videoyu kesinlikle bitiremezdim bu sakarlığımla. Şunu temizleyeyim, hemen devam ediyorum. Evet, sakarlığım sonucu oluşan pisliği, kirliliği temizledikten sonra burada sebze suyum, burada meyve suyum gördüğünüz gibi inanılmaz sağlıklı, inanılmaz lezzetli, katkısız, doğal ve kendi seçiminiz, kendi sevdiğiniz meyve ve sebzeleri seçerek oluşturabileceğiniz harika su, sağlıklı meyve ve sebze suları birlikte yaptık. Bu güzel cihazımız sayesinde oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldik püf noktasına. Ben şuradan bir kaşık alayım. Şimdi ben bunları daha da lezzetlendiriyorum. Ağzımda böyle içtiğim zaman tanelerin de olmasını istediğim için şuradaki posalarından birer kaşık ikisine de koyuyorum. Şu kadar yeterli oluyor. Karıştırıyorum. İçerisinde çünkü topak bir şekilde kalmasın. Siz hoşlanmıyorsanız bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece bir tavsiye olarak sizlere söylemek istedim. Ve burada gördüğünüz posalar, kesinlikle ben bunları atmıyorum arkadaşlar. Bunlardan kraker yapabilirsiniz, kurabiye yapabilirsiniz, keklerinizin içerisine koyabilirsiniz. İnanılmaz faydalı, inanılmaz sağlıklı atıştırmalıklar bu gördüğünüz posalardan meydana gelebiliyor. Bunları kesinlikle ve kesinlikle atmayın ve sağlıklı bir şekilde zaten internette bir sürü tarif bulabilirsiniz bununla alakalı. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ben bunu atmıyorum, kenara koyacağım ve tuzlu gün içerisinde tüketebileceğim sağlıklı bir kraker haline dönüştüreceğim. İçerisine malzemelerimin katacağım. Evet, hızlıca nasıl parçaları çıkıyor onu da göstereyim. Hemen kısaca. Şimdi şuradaki çıt çıtlarından ürünü açıyoruz. Şu parçası zaten hemen kolaylıkla çıkıyor. Daha sonra şu musluk kısmı, yani bu sıktıktan sonra buradan meyve ve sebze sularının aktığı kısım, şöyle çektiğinizde kolaylıkla yıkayabileceğiniz şekilde çıkıyor. Burasını da yıkayabiliyorsunuz içine. Bu şekilde bu da çıkıyor. Bu da yukarıya doğru kaldırdığınızda Şu şekilde iki elinizle daha kolay yapabilirsiniz. Kolayca yıkayabiliyorsunuz. Şu da zaten posasının olduğu yer oluyor. Bu da kolaylıkla çıkıyor. Her parça gördüğünüz gibi musluk kısmı da dahil olmak üzere çıkıyor. Yıkanmaya olanak sağlıyor arkadaşlar. Bu güzel uğraştan sonra ne kadar pratik, ne kadar sağlıklı, kolayca yapabileceğiniz meyve ve sebze suları gördüğünüz gibi bu videodaydı ve bu güzel Philips'in Viva Collection katı meyve sıkacağı ile oldu arkadaşlar. Hem sağlıklı hem de lezzetli meyve suları ve sebze suları elde ettik kısa bir süre içerisinde. Şimdi geldik en güzel kısma, tadım kısmına. Bu alan tamamen benim alanım. Ben yeme içmeyi çok sevdiğim için öncelikle sebzeden başlayacağım. Sebze bu. Ay, çok heyecanlıyım. Zaten biliyorum ama niye sizlerin karşısında olduğum için, bunu denediğim için heyecanlıyım. Hemen bakıyorum. Gerçekten harika. Gerçekten harika. Geçelim meyveye. Renginin güzelliği. Gerçi onun da tam kan yapıcı pancar içerisinde müthiş. Kereviz sapı. Bu arada siz sevdiğiniz meyve ve sebzeleri kullanabilirsiniz. Kabak da koyduğunuzda çok lezzetli olabiliyor. Siz bunları hayal gücünüze ve damak tadınıza göre çoğaltabilirsiniz. Ben bunları sıklıkla yaptığım için bunu sizlere çekmek istedim. Geçelim meyveye. Gerçekten. Harika. Bu arada ikisini de karıştırabilirsiniz. Yarısını meyve, yarısını sebze üzerine ekleyerek. O da çok başarılı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi hem çocuklarınız için hem sizler için sağlıklı, muhteşem meyve ve sebze suları. Bunu ilk videonun açılışında da söylemiştim. Çocuklarınız ya da siz sevmediğiniz sebzeler varsa bunların sularını sıkarak ve diğer meyve ve sebzeleri de ekleyerek vücudunuza besin ve gerçekten de lezzet şöleni yaratabilirsiniz. Çünkü birçok besinin vücudumuza yararı var ve yiyemediğimiz birçok besin oluyor. Onların sularını sıkarak bu şekilde faydalı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün böyle bir video çekmek istedim size. Bu soğuk havalarda yararlı olabilmesi adına bu güzel cihazı tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Philips Viva Collection Kodunu da aşağıya belirteceğim zaten. Philips'in sitesinden de ürüne ulaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir yudum daha alayım. Harika. Deneyecek hiçbir söz yok. Beğenmeyi, bu arada her şeyi bir yana bırakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve en en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki bu güzel videolar, bu güzel içerikler ve dahası sizlerle birlikte olsun. Abone olmak çok önemli bu arada. İzledikten sonra bir tık yapacaksınız. Hemen şu köşeden. Bu gerçekten benim için çok çok önemli bir şey. Yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. İzlediğinizi de ve beğendiğinizi de buradan anlamış olurum arkadaşlar. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler diliyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel hafta sonları, hafta sonuna giriyoruz. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Afiyet olsun.